Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik taze kayısı reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. 1,5 kilo kadar kayısımı iyicene yıkadım, çekirdeklerini çıkardım. İkiye bölüyorum. İsterseniz bütün olarak da bırakabilirsiniz. Ben bölmeyi tercih ettim. Daha sonra tüm kayısılarımı doğradıktan sonra üzerine 1 kilo toz şekeri ekliyorum. Tenceremi biraz sallayıp üzerine kapağını kapatıyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ertesi günü oldu. Gördüğünüz gibi kayısılarım bayağı bir suyunu bırakmışlar. Artık ocağa alıyorum, reçelimi kaynatacağım. Reçelim fazla köpüklenmesin ve taşmasın diye 1 çay kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Ocaktan almaya yakın 1 silme çay kaşığı limon tuzu, 1 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Reçelinizin suyu kıvam alana dek kaynatmalısınız. Benim reçelimin kıvamı oldu. Yaklaşık 25-30 dakika kadar kaynattım. Harlı ateşte kaynattım ve artık ocaktan alıyorum. Kışlık saklamak istiyorsanız sıcakken kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatarak ters çevirebilirsiniz. Ben kışlık yapmadığım için soğuduktan sonra koydum kavanozlara. Kanalıma abone değilseniz abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.